Merhaba canlar. Şimdi buradan A B C bakalım. A B C beş kilosu yirmi üç küsür. Kitap bölümü var esasında, bir tane kitap alsam güzel olur. Kamera almam lazım benim de. Kivi'nin şeyi var. Ne kadar bu? El blenderı. Süsününki değil bu, Kiwi'ninki. Kahve makinesi. Bunlar da kullanan var mı acaba? Bornoz. Bornozlar çocuklara göre. Halılar. Güzeller ama. Bu güzel ama açmıyor şimdi. Sütlerde de indirim var. Bugün BİM'de de vardı. Hmm, bu çaydan denemedim ama gel, gel bir de buraya bakalım. Çocuklar için oyuncaklar. Bunlardan kalmış. Aa, deseni güzel bu tabağın. Pasta tabağı olarak değil mi? Çok güzel. Fiyatı ürünler beş doksan beş. Çıkışta bakalım züccaciyeye uğrayalım. Bayan terlikleri, topraklar, tabaklar. Bundan alıp takım yapılabilir.
Tepsi, süs eşyaları. Bayanlar sever böyle alışverişi. Burası da başka. Bambulu kahve fincanı ikili. Bakalım. Benim hoşuma giden, esasında giden şu. A yüz birden de çıktık. Tuhafiye'ye de girdik. Züccaciye'ye. Ve şimdi annemgilin oraya doğru gidiyoruz. Malatyalı olup da sokaklarını özleyenler, özleyenler için çekiyorum.
Milletin elinde ya.
Evet, buyurun size ne göstereyim. Malatya'nın lokumları, kayısıları. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Tekrardan iyi akşamlar. Bacanlar, tekrardan sizinle bir, bir, bir market turu yapalım. Çocuk şortları, mutfak bezleri, fiyatlarını tam olarak kestiremiyorum ama nereye yazılmışsa. Deniz ayakkabısı çocuklar için. Bayan terlikleri, ayakkabıları. Haftanın fazla. Hmm, sinek koruyucu. Kahve fincanları. Bence güzel. Geçen haftadan kalan bardaklar. Suflalar. Borcam. Kek kalıbı da olur. Banyo paspasları. Tekrar şortlar.
Bu hafta bu kadar. Güzel şeyler. Geçen haftakilerde şundan aldım. Dondurma tüpleri. Biz aldık zaten dondurmamızı. Yazlık pikeler. Çift kişilik. Bunlar güzeller. Yeri de güzel. Saklama kutusu. Yani bir yere gidince pikniğe falan güzel olur. Bak. Bardak. Çık. Baş çantası da gelmiş. Piknik çantası çok güzel. Çok güzel piknik çantası. Geçen haftadan kalma ürünler. Kadehler çok güzel. Aynı göründüğü gibi. Minderler. Fırsat ürünleri. Hmm, abur cubur da varmış bu hafta. Pis krem. Ondan alalım. Başka değişik bir iki tane bir şey alsak. Kahve yanına. Gelelim şuna. Hisar'ın tencere. Tenceresi. Yastıklar. Tekrardan plastik ürünlere bakalım. Kalanlar. Daha doğrusu. İşte. Bu hafta bunlardan da var. Hiç denemedim ama acaba nasıl? Eskinin gofretlerinden. Çocukluk zamanımızda. Bundan bir paket daha alalım. Evde bulunsun. İki paket aldık. Şimdi sadece bir kahvemiz kaldı. Gel anne. Kahvemizi alalım. Şimdi gidelim kahve alalım.
Yakup, Yakup alalım. Bir tane de kahve beyazlatıcı alalım. Size deterjanların fiyatlarını fazla belli yerlere yazmıyorlar ama. Evet. Evet.